Yok artık. Kapak kapak. Ne yapıyorsunuz abicim siz? İpek'te saklambaç mı oynuyorsunuz?
Yok. Hanımefendinin kendisi de biliyor. Emrettiği gibi poliklinikte olduğumu.
Kendini buraya kapatıp dergi okuduğunu biliyor mu? Ne bu? İstemem. Ateş dışarısı tıklım tıklım.
Vallahi saat 6. Mesai biter ben vın.
Saat 6'ya 5 var. 5 dakika işten kaçmak için mi kapattın kendini buraya?
Evet.
Ya yapma Allah aşkına. Bak hadi çık bir hasta gör.
Şimdi çıkacağım koridora. Üzerime sümüklü bir çocuk atacaklar.
O ne demek ya?
Ya havalar soğudu. Etraf sümüklü çocuk kaynıyor. Hadi çocuğun sümüğüne bakmak neyse. 30 saniye. Geri kalan 25 dakika annesini çocuğun menenjit falan olmadığına ikna etmekle geçiyor. Benimki de can. Yazık değil mi bana?
Tabii doğru. Kadının çocuğu hastalanmış. Yani abartacak ne var ki bunda? Bari İpek'e acil bir vakka var deseydin, bir şey söyleseydin oluyor mu burada böyle?
O zaman yalan söylemiş olurum.
Aa pardon. Sen yalan sevmezsin. Söylemeyi hiç sevmezsin.
Ne yapayım? Yok, vaka yok. Oturduğum yerden vaka mı uydurayım?
Ya acili macili geçtim. Elinde hiç vakka yok mu?
Yok.
Allah Allah.
Yok.
İyi abi. Tamam tamam ya tamam. Sen otur burada. Sen burada otur. O üç uzman da gitsin departmanda boş boş otursun. Harika bir hayat bu ya.
Çocukların hakkını yiyorsun. Çalışıyor onlar.
Ne çalışıyorlar?
Bilgi işlem. Zeynep e-maillerimi temizliyor.
Aa pardon. Diğer ikisi?
Araştırma.
Ne araştırması?
Genel.
Çocuklarda iyot eksikliği. 9 harfli.
Kretinizm.
Saat 6. Paydos. Mesai biter.
Vay be. Ya bir biz bulamadık ha kendimize şöyle erken çıkacak iş.
Olacak olacak. İnşallah.
Parfümünü mü değiştirdin sen?
Evet.
Niye?
Ne niye? Canım istedi.
Çantayı verir misin?
Ne oldu ki?
Hadi hayırlısı. Geçmiş olsun, doktor bey içeride.
Şimdi gelecek doktor.
Evet, Ateş Hekimoğlu'nun mesaisi bitti.
120'deki hastanın MR sonuçları bugün çıkar hocam.
Güzel. Kan testinden bir şey çıkmadı ama biz gene de emin olalım.
Bugün mail atarım size.
Tamam, o dosyayı toparlayalım artık çünkü geç kaldık.
Tamam. İpek Hanım.
Ben ilgileniyorum hocam.
Teşekkürler.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Haberi duydun mu?
Duydum ve inanamadım.
Aynen.
İlk kez kendi iradesiyle hasta kabul etti değil mi?
Hı.
Ne özelliği var ki bu çocuğun?
Yani bilmiyorum. Eğer duyarsan bana da söyle.
Ha, emin ol bana da söyler zaten.
Neyse. İşini yapsın da ben her şeye razıyım. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet, Ateş Hekimoğlu'nun mesaisi bitti. Nereye imzalıyorduk mesai bitince sonra karışıklık olmasın.
Ateş Bey. Ateş Bey bir bakar mısınız lütfen?
Beyefendi benim mesaim bitti. Diğer arkadaşlar ilgilenirler sizinle.
Ateş Bey nereye gidiyorsunuz? Randevumuz var sizinle.
Beyefendi burası genel poliklinik. Burada randevu sistemi yok. Geliyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz. Sıradaki doktor sizinle ilgileniyor. Geçmiş olsun.
Ateş Bey, Ateş Bey, mailinizde Deniz'le özel olarak ilgileneceğinizi yazmıştınız.
Mail mi?
Hı hı. Bir çıktısını getirdim yanımda. Buyurun.
Gençler, bugün acayip bir şey oldu. Benim bilgisayar hastaların derdini dinlemeye başladı.
Nasıl yani?
Ya hastaların derdini dinliyor, cevap veriyor. Hatta randevu bile veriyor. Şu teknolojinin gözünü seveyim be, ne acayip bir şey. Yakında teşhis de koyar. Ha, hatta Nişantaşı'nda bir muayenehane açar, beni de kurtarır.
Hocam açıklayabilirim.
Bak, bak, dinle. Zeyno, neler demiş neler. Murat Bey merhabalar. Oğlunuzu muayene mi? Muayene. E olacak orada. Daha yeni olacak o kadar. E'yi unutmuş. İçin sizi en kısa zamanda görmekten memnuniyet duyarız. Lütfen asistanım Doktor Zeynep Can'la iletişime geçerek hastanemizden randevu alınız.
Tam benim tarzım ha. Ya şu kibarlığa bak. En kısa zamanda. Harika.
Hocam hastanın yakınları defalarca size ulaşmaya çalışmışlar. Ya ben de anlatmaya çalıştım aslında ama dinlemediniz. Öyle olunca ben de...
Ey. Benden aferin almak istiyorsan, ilgimi çekmek istiyorsan bir dahaki sefere daha ilginç şeyler yap, olur mu? Saçını değiştir mesela. Veya daha az sıkıcı şeyler giy, böyle ortalıkta baş muavin gibi dolaşma.
Hasta 16 yaşında, erkek, lise öğrencisi, sporcu. Birden çift görmeye ve gece terörü atakları yaşamaya başlamış. Bizden önce iki nörolog daha görmüş ama bir sonuca ulaşamamışlar.
Gece terörü mü dedin?
Evet.
Böyle canavarlı manavarlı. Gece kanter içinde uyandığın gece terörü ataklarından mı?
Aynen evet hocam. Hocam nereye?
Hastayı görmeye.
Nasıl yani?
Hani siz hastayla görüşmezdiniz?
Memoli, 10 vakadan 9'unda hastayı görmeye gerek olmaz. Ama bir tanesi ilginç olabilir. Aynı bu gece terörü yaşayan ergen arkadaş gibi. Aferin.
Hasta kabus görüyor diye mi görüşmek istedi, ben anlamadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.